Arkadaşlar bugün yine sizlerle video çekiyorum. Bugün size nasıl hileli video yüklenir onu çekeceğim. Ne yazacaktık? Heh, tamam. Happy Mod yazıyoruz. Happy Mod. Evet, Happy Mod burada değil. Heh.
Arkadaşlar arkadan gelen sesten rahatsız olmayın. Arkadaşlar bize böyle çıkıyor.
Böyle tıklıyor arkadaşlar. En üsttekine tıklıyoruz. Tamam, geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar girmiş biraz kısa.
En son versiyonu diyor zaten. O zaman güncellemek istiyorsanız öyle yapın. İndir diyoruz. Arkadaşlar buradan yeni ayrıntılara basıyoruz buradan. Ben hemen yükleyeceğim arkadaşlar. Benim burada varmış ya. Direkt ben şuraya tıklayayım yapayım.
Evet arkadaşlar siz de yükleyin.
Aynısı arkadaşlar. Gerek yok. Şöyle şuradan şuraya şuradan.
Arkadaşlar kanıtlayarak.
Arkadaşlar bunu uygulama deneyin ama mobil oyunları olacağını çok şey demem yani. Mesela Brawl Stars'ta gösterir miyim?
Ama
Göstereyim istiyorsanız da. Direkt göstereyim.
direkt gösterelim diyeceğiz.
Dur. Ya arkadaşlar ben hiç Brawl Stars yok, hiç yanına atmıyorum.
Arkadaşlar o yüklenene kadar acaba biz şey yapalım arkadaşlar. Biz o zamana kadar durduralım. Başlayınca da açarız.
Hay hay. Kanıtlı görsünler.
Kanıtlı görsünler o zaman.
Şöyle arkadaşlar gelip buraya arkadaşlar istediğiniz oyunu yazabilirsiniz.
Arkadaşlar yani biz yalan. Brawl Stars yazıyor şurada.
Dur, hayır hayır. Şey ben buna Survivor Surf mi desem? Evet, Survivor Surf oynayayım. Surf nasıl yazıyor?
Subay. Subay.
Vay, direkt yazdım şöyle. Heh. Şöyle seninkini. Arkadaşlar bak burada modlar var. Gel karşıdan üstünden göster. Bak arkadaşlar mod sınırsız paralar yazıyor.
Arkadaşlar tam da bu. Yani
Şurada mod sınırsız paralar. Şurası çok bulanık ya. Sınırsız paralar yazıyor arkadaşlar.
arkadaşlar.
Anahtarlar. Bunu indire basıyoruz. Burada başka mod çok para. Mod coins case var. Bunu söyleyince arkadaşlar. Bunu ben oynadım güzel. Geliyor arkadaşlar.
Abimle biz yükledik hileli.
Arkadaşlar mesela Play Store'unuz yoksa orijinal de indirebilirsiniz. Bak şurada orijinal var. Direkt buradan indirebilirsiniz yani. Bu da uygulama da güzel.
Arkadaşlar biz burada videoyu durdursak mı?
Dur dur yüklendi açarız. Dur.
Arkadaşlar tekrar yeniden başlattım arkadaşlar.
Arkadaşlar 1 dakika 2 dakika falan geçti.
82.
Hemen açtık.
Yok arkadaşlar bir dakika geçti.
1 dakikada geçmiş. Bir de kilo et.
Neyse ne boş verin.
83 alsın. Arkadaşlar bir 90 alsın açacağız. Görüşürüz şimdilik. Başlama.
Arkadaşlar kanıtlarını da göstereceğiz size.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle.
Bir şeyler gördük. Fotoğrafların üstüne bas. Görsünler iyice.
Mesela şöyle bakalım. Bak arkadaşlar şurada yazıyor elmasını falan görüyorsunuz şöyle. 12.400. Bakın gördüğünüz gibi yani böyle. Şimdi arkadaşlar çok yavaş yükleniyor. Az daha bekleyelim. 99 oldu. Adamsın. Biraz şurada top oynayayım. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Aa, kura bastı.
Ha?
Arkadaşlar abim şu anda burada değil.
Dur.
Ha geldi. Ayarlar.
Ayarlara gidiyoruz. Arkadaşlar bu uygulama yani çok virüslü değil zaten ilk başta yazıyor. Ama böyle telefonda çok uzun tutmayın yani.
Tutmayın arkadaşlar.
Böyle mesela yüklediniz mi?
İstediğiniz uygulamayı yükledikten sonra silebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar virüs demeyin yok demeye çalışmıyor. Virüs yok da yani bu telefon az kastırıyor. Azıcık olsa bile kastırıyor. Ondan yani sizsiniz daha uygun olur. Yani telefonunuzu bilmiyorum. İnşallah.
Arkadaşlar.
Bizimki 128 GB ama gelirse neyse kasıyor. Bu uygulama yükleyince.
Aha.
Top nereye gitti lan?
Aha sen.
Tamamdır.
Heh, yüklendi. Şimdi açı tıkladık arkadaşlar işte. Arkadaşlar şimdi gerçek işte. Gerçek.
Arkadaşlar bunu her arkadaşınıza göstereyim.
An1.com yazıyor arkadaşlar altta. Onu takmayın. Arkadaşlarınıza da atabilirsiniz.
Arkadaşlar Allah razı olsun bir abone ya.
Bir abone.
Uy. Var ben bu oyunu 2-3 ay önce oynadım. Ve hile çok sıkıcı yani böyle ne desem. Arkadaşlar direkt buradan 65 yapın. Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Ne yapacak yaşımız ya.
Hayır teşekkürleri tıklayalım arkadaşlar. Şu 8 hayır teşekkürleri tıkladım ben. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ve kanala abone olursanız çok seviniriz. Zaten bir tane daha kanalımız var arkadaşlar. Bu şu an benim babaannem telefonu olduğu için babamın telefonundan çekiyorum. Babamın telefonundan size ne yaptığımı göstereyim. Sonra mesela babamın telefonuna yüklüyorum. Zaten babamın kanalına aşağı linklere koyacağım. Gidip abone olun.
Ekran kaydedicimiz de burada arkadaşlar.
Arkadaşlar normal kamera, telefon kendi kamerası.
Arkadaşlar durun birazcık kastı.
Tıklayalım, oynayalım. Kendisi gitsin.
Yana yan.
Oo ne güzel lan köpeği falan. Bak arkadaşlar bak böyle uçuruyorsunuz.
Neyse.
Bak gördüğünüz gibi böyle yapabiliyorsun böyle. Yukarı kaydığında gidiyor. Gidiyorsun gördünüz mü? İstediğiniz kadar yollayın ya.
Neyse.
Böyle yollayın. Ben onu kullanıyorum. Akşam bu yeni mod güzelmiş ha. Arkadaşlar Brawl Stars'ta yani her türlü oyunda olabilir mesela Gamı.
Vallahi
Mesela Free Fire'da falan, PUBG'de falan olacağını çok kanıtlamam.
evet arkadaşlar.
Ama çünkü mobil oyunlar gördünüz arkadaşlar, gördünüz böyle. Akşam daha yeni yükledim halde. Ya oğlum biz buradan bir çıkak ya. Devam et, çıkış, kal. Yok çıkış ayrı.
Arkadaşlar gelin bak arkadaşlar.
Arkadaşlar abim size elması göstersin.
Ne var şimdi? Arkadaşlar hani inanmış yapıştırma falan diyorsanız da ben size şimdi gösteririm. Yapıştırma yapıştırma. Az oğlum az kamerayı uzaklaştır. Dur bir.
Ha, arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya ücretsiz alalım şunu. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bakayım. Bunu alamayız. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım.
Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi gitmiyor.
Oturum açmayalım. Zaten sileceğim atımı.
Arkadaşlar bunu oturma açmaya çalıştığınız bile açılmıyor.
Arkadaşlar bak şurada hemen yazıyorsun. Bir sürü elmasımız var. Arkadaşlar al inanmıyorsanız. Arkadaşlar inanmayanlar olabilir. Kendiniz yükleyip görebilirsiniz. Arkadaşlar banlanmanız imkansız çünkü herkes hileli yani. Şu anda bu oynayan. Zaten burada arkadaş yoktu mesela ne desem Brawl Stars'ı yüklesiniz. Herkes de Spike falan olacak. Çünkü herkes hileli oynuyor. Az uzaklaştır oğlum zaten elimi görüyorlar lan.
Arkadaşlar biz burada video sona erelim.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Dur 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 bunu almadan nereye ya? Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
98 bin arkadaşlar. Bizim bu kadar elmasımız da o kadar paramız olsun.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Dur lan dur, botlardan da birkaç tane alalım ya. En sevdiğim botumu alacağım.
Arkadaşlar. Alın arkadaşlar.
Piu. Tamam arkadaşlar benim böyle kombinle bir yer oynamaz mıyız ya? Bir yer oynamamız yok mu be?
Hileyle oyna. Yani arkadaşlar görsün yine.
Arkadaşlar zaten bu hilede ölmeniz çok zor. <laughs> Ölmemezlik hilesi yok ama bir reklam.
Ha.
Elmas vere vere yani alt elmas diyorum ben Free Fire oynuyorum ya onlar elmas diyorum. Böyle uçun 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 gitsin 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 gelsin.
Arkadaşlar görüşürüz burada.
Woohoo.
Abim oynasın eğlensin.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.